Ben seni bıraksam da sen beni bırakmayacaksın.
Ben seni bırakmam Maviş.
Sen bir güzel meleksin. Güneyim. Her gönül. Hoş geldin hikayemiz. Hoş geldin.
Lohusa şerbeti de yaptım.
Sefer, sen iyice boşladın ama diyetini ha.
Daha sütümü bile veremedim.
Bir ot mot yok mu süt getiren?
Geven otu.
Aha, bulduk, geveni bulduk, gelin.
Her dikenli geven mi sanıyorsunuz?
Ya Poyraz damat diye aldık, çamaşır makinesi çıktım be oğlum.
Hanım otu.
Hanım otu için ta dağlara tırmanman lazım.
Bu ne lan? Yılan lan.
Otları bulan ilk kişi babamın da gözüne girer.
Ne diyorsun ya? Evin gözde damadı ben olacağım. O otu ben bulacağım.
O otları ilk ben bulacağım.
Tutamıyorum artık.
Allah!
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show T V'de.